Oğlum hadi lan. Oy! <laughs> Patron çıldırdı. İyi geldi uzama. Hoppa. <laughs> Oy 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 oy. Amanın amanın amanın, mor mor var. Topitoş. Lan topitoş. Şu şeyi çıkaralım amına koyayım. <laughs> Boyunluğu çıkaralım. Amanın heyecan bastı. La şundan hadi ulan. Hadi mına mına on K'lık alalım. Allah bir an böyle bir şey yaptım. Geldiler bir an, patron çıldırdı. Aha. Oğlum hadi lan. Oy. <laughs> Patron çıldırdı. İyi geldi uzama. Hoppa. <laughs> Hislerinize güvenin. Hadi bakalım. Bol şans yazmayan kaynanasıyla tek gözlü odada yaşasın. Oy. Oy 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 kombolara bak, kombolara bak. Kamil'im yirmi beş çarpan geliyor. yirmi beş bin çarpan. Siktir et on bin çarpanı. Oha. Lan yirmi beş bin çarpan gelirse <laughs> mına altı mına. beş yüz K. Oy. Geliyor gelmekte olan. Bakalım şimdilik güzel. bin yirmi dördü göreceğiz de. Yeni bir marketçi doğuyor. <laughs> altmış dört oldu da işte. Güzel. Oo. Aha vallahi combo. Pempiş. Oy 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 oy. Pempişlere bak, güzel. Geliyor gelmekte olan on beş K bin yirmi dört. bin yirmi dördü göreceğiz ulan. on bir spin. iki üç el boş geçeceğim muhtemelen. Yani bu da bir boş geçme sayılır. Evet. Oha! <laughs> Oy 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 oy. Şukura bak, şukura bak. Aman amanın amanın. Oğlum Stars'dan. <laughs> Oy oğlum boş geçme lan. Lan boş geçme o Rigi'nin çocuğu. Gece gece bağırtma bize haydi. Oy. Muazzam. Muazzam bir çarpan.
yirmi dört K on dört spin var. Oy, beş yüz on iki. Amanın bin yirmi dördü gördük. Oy oy oy, paraya bak amına koyayım, dokuz K. <laughs> Tek elde money verimsi amına koyayım. Muazzam on üç spin. Hadi ulan. Hadi be. Aha vallahi oy, bir bin yirmi dört daha mı geliyor? Vallahi süper. Süper. Şeker Önder Aybat. Boş geçme lan. Uy. Oğlum yanlış yerde. Yanlış yerde. Vallahi beş yüz K. Bir blok gelse uçarız. Boş geçme lan. Oy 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 oy. Amanın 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 mor morlar. Topitoş. Lan topitoş. Şu şeyi çıkaralım amına koyayım. <laughs> Boyunluğu çıkaralım. Amanın heyecan bastı. Hadi oğlum. Hadi be. Hadi yavrum. Oy yüz K. <laughs> Süper. Amanın dokuz spin hadi lan. Hadi oğlum max win. Hadi ananı be. Hadi oğlum be. Oğlum boş geçme lan ananı avradını be. Oğlum uzama boş geçme. Uzama boş geçme. Hadi umut tacirliği yapma be. Hadi ulan. Hadi Orgi'nin çocuğu haydi. beş spin haydi. bin yirmi dört be. Oğlum kaç tane var lan? Güzel. Aa, güzel. Ne yapalım? Hakkını vermeyecek ama alsın. Güzel. dört yüz kırk sekiz T L nedir lan? Utanmaz. Oğlum at lan şuraya bir kalp malp at be. Güzel. Morlar devam. Oy yıldızlardan devam. Oy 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 pempişler de devam. Amanın iki yüz K. Devam. Oy. <laughs> Son spin lan. Hadi lan. Hadi be. iki yüz yirmi bir. Haydi oğlum. Hadi ulan bir tane daha. <laughs> Ananı avradını yüz K tek spinde. Oy oy oy. Ananı arvadını be. Ah. Devam lan. Oy. Aha morlar da geliyor. Oy. Devam lan. Yıldızdan devam. Yıldızdan devam. Neyse ulan yolu yaraladık. iki yüz.